Putin'in Şubat sonu Mart başı, yani savaşın, işgalin, Ukrayna işgalinin birinci yıl dönümünde acımasız bir taarruza girişeceği tartışmalarının devam ettiği bir noktada. Wagner, Rusya'nın paralı asker grubu. Onun komutanlarından Medvedev Norveç'e kaçmış ve sığınma talep etmişti. Amerikan haber kanalı C N N International'da konuştu. Anlattıklarımın Putin'in savaş suçlusu olarak yargılanmasına vesile olmasını istiyorum dedi. Savaşmak istemeyenleri toplayıp yeni gelenlerin önünde acımasızca kurşuna diziyorlardı diye ekledi. İşte Wagner'in iç yüzü.
Да, я,
Rus ordusunda askerdi.
Workers
Ordudan ayrılıp gönüllü olarak paralı asker grubu Wagner'e katıldı fakat Ukrayna'daki savaşta tanık oldukları onu önce Wagner'den sonra da Rusya'dan kaçmaya zorladı. Norveç'ten sığınma talep eden eski Wagner komutanı Andrei Medvedev tanık olduğu vahşeti anlattı.
знаете, я изначально,
yirmi altı yaşındaki Medvedev, Amerikan C N N kanalında Anderson Cooper'a konuştu. İnfazların yaygın olduğunu, acemilerin ön cephede savaşmaya zorlandığını söyledi.
The question of how to persuade front line and saw what's going on decided they didn't want to fight, to still go ahead and fight.
Askerlerin infaz edilmesi çok yaşanan bir durumdu. Yeni askerleri ön saflarda savaşmaya nasıl ikna edeceğimiz bir soru işaretiydi.
They would round up those who did not want to fight and shoot them in front of the newcomers to develop their self-preservation.
Savaşmayı reddeden tutsakları getirip herkesin gözü önünde kurşuna dizdiler ve yeni gelenlerin kazdığı siperlere gömdüler.
Medvedev, Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin'i şeytan olarak tanımladı. Eğer kahraman olsaydı eline silah alır, askerlerle birlikte savaşırdı dedi. Wagner'in taktik stratejisinden yoksun olduğunu da anlattı.
ну, а, скажу так, у нас определенной тактики не было.
Taktiksel plan almıyorduk.
We weren't receiving any tactical plan.
Sadece düşman mevzilerini ele geçirmek için emir veriyorlardı.
We just got a command to capture the position of the enemy, and by ourselves had to come up with a step-by-step plan for how to fulfill it.
Bunu nasıl yapacağımıza dair planı adım adım kendimiz kuruyorduk. Emirlerin yerine getirilmesi bizim sorunumuzdu.
It was our problem to ensure.
Andrei Medvedev, Wagner'le Temmuz iki bin yirmi bir'de sözleşme imzaladı. on günden kısa bir süre sonra Doğu cephesindeki Bahmut'a gönderildi. Ukrayna'daki daha altıncı gününde askerlerin yem gibi kullanıldığına tanık olduğunu söylüyor. Medvedev, Wagner'in kurucuları Dimitri Utkin ve Yevgeni Prigojin'e rapor veriyordu. Komutasında önce on kişi vardı, ardından Rus mahkumlar dahil edildi. Eski Wagner komutanının anlattıklarına göre savaşta hayatını kaybeden mahkumların ailelerine vaat edilen yetmiş bir bin dolar hiç ödenmedi. Çünkü birçoğu kayıp ilan edildi. Wagner grubu iki bin on dörtte kuruldu. Putin'in kayıt dışı askerleri olarak biliniyorlar. Küresel olarak dünyanın pek çok yerinde göreve gittiler. Afrika, Suriye ve Ukrayna'da savaş suçları işlemekle itham edildiler.